Dün gece birkaç bir şey tezahür etti gökyüzündeki yıldızları izlerken. Onu paylaşmak istedim. Şu düşünce yapısını benimsemeye çalışıyorum. Gökyüzünde gördüğümüz yıldızlara hayatımızdaki birer olasılık olarak bakmak. Biz her zaman yıldızları göremiyoruz gökyüzündeki. Bazen ışık kirliliğinden, bazen bize çok uzak olduklarından vesaire. Ama onlar yine de oradalar. Bakış açımızı değiştirdiğimizde, yani e, sola bakarken sağa baktığımda bile o an görmediğim bir yıldızı görebiliyorum. Bakış açımızı değiştirdiğimizde başka olasılıkları görebiliyoruz hayatımızda. Bu çok hoşuma gitti ve e, biz hani yıldızları o an orada göremesek bile aslında orada olduğunu biliyoruz. Yokken bile varlar. Yok gözükürken bile aslında oradalar. Hayatımızın en çıkmaz dediğimiz zamanlarında, en korkunç olarak nitelendirdiğimiz karanlık dönemlerde bir çıkış yolu bazen hiç gözükmüyor ya da o tünel bitecek gibi gözükmüyor. Karanlık her daim hayatımızda olacak gibi hissettiriyor. Ama aslında çözüm yine orada. O karanlıkta. O tünelde. Çünkü karanlık bir gün aydınlanacak, tünelde bir gün bitecek. Yıldızlar orada gözükmeseler bile varlar. Bir de şu da çok hoşuma giden ekstradan bir bilgi. Pisagor ve işte Pisagor'dan etkilenenler gökyüzünü çok izler, izlerlermiş ve gökyüzünü izlemeyi sadece işte böyle ım, keyifli bir manzara olarak değil de ilahi düzeni anlamamızı sağlayan bir ım, eylem gözüyle de bakarlarmış. Bu da çok hoş geliyor. Gökyüzünde ım, bir hikmet var. Bizim tam olarak fark edemediğimiz, göremediğimiz. Matt Haig'in ım, Suyun Üstünde Kalmamı Sağlayan Düşünceler isimli kitabında da işte şöyle bir şey söylüyor. Sayfa yüz seksen ikide. Çünkü yıldızlar birbirinden ayrı oldukları halde bütünsel bir düzenleri vardır. Stoacılar için yıldızlara bakmak, tanrısal olanı ayrıca doğanın parçalarını noktalar halinde de olsa apaçık görebilmekti. Yani mühim olan yalnızca gökyüzü ya da yıldızlar değil, onlara bakarken neler düşündüğümüz, çevremizdeki ve üstümüzdeki değişken dünyayla olan bağımız. Evren değişimdir, yaşamı düşüncelerimizle yaratırız. Gökyüzü üzerimizde başlamıyor, gökyüzünün başlangıç noktası yok. Bizler gökyüzünde yaşıyoruz. Ya da başka bir deyimle I am that I am'den yola çıkarak biz gökyüzüyüz, biz o an varlığını göremediğimiz o yıldızlarız. <sighs> Ama hep oradayız. Karanlık gördüğümüz yerde, sıkıntılı gördüğümüz yerde beni iyileştir diye fısıldayan bir ses var. Tıpkı bakış açımızı değiştirmediğimizde göremediğimiz yıldızlar gibi.